Arcade Game kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Süleyman, Süleyman kısacası. Yanımızda Dipçik var. Diğer türlü Beton T R var. Bugün ne yapacağız? Ee, New World yeni bir oyun olduğunu biliyorsunuz. Bu oyunda hızlı level nasıl atlanır ya da nasıl atlanmaz onu sizlere komik bir biçimde mi anlatacağız ya da yaşayarak mı, onu şimdi, şimdi izleyerek göreceksiniz. Destek ol. Ol işte, bir şeyler yap. Destek olmak istiyorsan yap. Hadi. Hadi bakayım. Hadi görüşürüz. Hadi videoya geçelim.
Oğlum bu nerede lan? yirmi metre diyor.
Allah Allah, hala geziyor la. Haritayı aç da baksana.
Aha.
Genza.
E kanka. Burada burada da.
Neredesin? Ben buradan nasıl geçeceğim?
Bak.
Oğlum insan bir levha koyar he. Levha da koymamışlar.
Bu ne lan?
Ay selamun aleyküm. Karıştırma ipne, benim tezgahım orası. Şşş.
<laughs> Hey!
Lan! Ya, sıkıntı yok abi.
<laughs> Sıkıntı yok abi. Adam olan.
Kapşak mı? U'ya bassana, U'ya.
Kanka.
Bir kapşak gel.
Yok kanka hiç gerek yok.
Gel gel.
Oğlum Corsiliter.
Later, yeah. Yaklaşma.
Omenus.
Uçtu.
<laughs>
Boka. Oo, peki. Ne yapıyorsun oğlum?
Bir tane lazım.
Hey you. Selamünaleyküm. Alo. You.
Başka ne istiyor? Başka ne istiyor?
<laughs>
Sö-
Corsiliter. Bak Corsiliter.
Selamünaleyküm.
Onlar
Bekle.
Tapor.
istiyor.
Lice Basters.
Hayır, dua mı ediyorsun amına koyayım?
Oğlum sen de bir baksana, yanlış, belki yanlış bir şeydir.
Tamam bekle öyle kalsın.
Dua mı ediyorsun? Dua mı ediyorsun la? Şşş. Oğlum adam bu cam gösterisi yap.
Kanka Craft Timber, Craft Stone, Craft Course.
Selamünaleyküm.
Yürü lan.
Hayır, kasa kiralık otuz beş otuz beş coin altın.
Bekle. Timber'i aldım şimdi.
Parayı ver lan şerefsiz. Lan tapor. Aa, biri daha geldi. Dayı selamünaleyküm. Kasa bizim he. Kardeş kasa bizim bizim. Alo. Kiralık. Parayı sökül. Dipçik.
Dipçik bir daha gir oraya dipçik. Az önceki yere gir.
Dipçik parayı vermiyor bu şerefsizler. Parayı ver. Kaçma lan piç. Parayı versene lan ipne. Lan kasaya malzemeye koydu kaçıyor piç. Gel lan buraya. Alo. Gitti amına koyayım, kazıkladılar.
Kanka Bero, diğer görevlere ben bir gidip bakayım onlara da.
Yeter. Bir, bir saat daha uzatayım mı lan?
Dipçik.
Bir saat daha uzatayım mı Ardor? Tipe bak. Korsan mısın ipne sen?
<laughs>
Ha, kaçma lan, gel lan buraya. Şşş. Dayı, Şakir abi. Masa ücreti, masa ücreti, masa masa. He, ver on koyun. He, adam ol lan. Piç. Dayı kiralık kasa var, gel. Ucuz ucuz. Kiralık kasa.
Kanka Craft burada mıydı la?
Abla. Bak belanı ver. Amenos. Oo, dua edeyim mi lan sana? Al. Bodi dua ettim sana, hadi bakayım.
Omenus, Omenus, Omenus. Kaç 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 kaç.
Beton görmesin.
Geliyor geliyor.
Gel gel gel. Gel. Korkutak mı lan? Bizi bulamaz ki, bulamaz ki, bulamaz ki, bulamaz ki.
Amenos, amenos, amenos.
Ya amına.
<laughs> Oğlum biz savaşa katılabileceğimize inanıyorsunuz mu?
Vallahi ben <laughs> pek inanmıyorum ya amına. <laughs>
Var mısınız savaşa?
Al hadi şunu da. Git görevini ver nereden aldıysan.
Var mısın yok musun?
Görevin tamamlandı.
Amenos.
Git hadi görevini ver. Nereden aldıysan git oraya ver. Çabuk.
Oka!
Koşuyor.
Bu ev kimin lan? Şşş, ev sahibi.
Hangisi?
İki buçuk, iki bin beş yüz diyor lan eve. Beton. Bu da senin adın geçiyor lan.
Nerede?
Gel yanıma.
Nerede lan? <laughs> Yavşak.
Yanıma gel. Adın geçiyor senin burada.
Ha koyayım. Çat.
Aha!
Aa.
Ok attı götüme. Yanıyor! Götümden vurdu. Fighting! Amen o. Odi. Götüm yanıyor. Aa dipçik. Neredesin lan? Dipçik.
Buradayım lan.
Tamam. Heh. Kanka şimdi bak. Okey de git şeye göreve.
Gel bir yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel gerizekalı yanıma gel gel. Babanın heykelini dikmişler lan.
Neredesin oğlum? Ne?
Gel lan ben görmüyorum. Babanın hey hey heykelini dikmişler. Konuşamadım ama.
Ananı sikeyim. Biri kafama düştü lan.
<laughs> Diyorum ya oğlum gökten adam yağıyor burada. Gelsene la babana saygı duruşunda selamla şunu.
<laughs> Vallahi. Nerede oğlum nerede?
Aha burada o. Selamünaleyküm babacığım.
Ananı sikeyim.
Dur selamlasın şunu babayı. Abla ne bakıyor? Kafanı gözünü dağıtırım ha.
Oğlum bak şey diyor. Craft Ironin diyor lan dokuz
Kanka
Vallahi kafanı dağıtırım.
tane.
yukarı çıkar mısın yukarı?
Ben de geliyorum.
Ne? Evet geldim yukarıya.
Git şu tahtaya.
Tahtaya git.
Ya
Ha bu ne lan?
Nerede?
dipçi.
<laughs> Kanka bu burada pazarda geziyor. <laughs> Ne arıyorsun
<laughs>
Lan görev aldığın tahtaya git tahtaya bak.
oğlum?
Tavuğun görevleri var orada kanka şurada bak tahta var.
Aa şu şu tahta mı? Gel bakayım. Bu mu lan?
O değil öbürü.
Öbür
Yanında bir yanda o değil.
yanında tahta yok ki ama.
Ya evin diğer tarafında dipçik ya. Ne tarafa gidiyorsun kanka?
Oğlum bir gelsen amına koyayım ne bileyim mi ya bir saat sonra.
Ya gerizekalı ben senin yayını mı izleyeyim seni mi izleyeyim amına koyayım ya?
Aa burada burada. Burada Amenos.
Bu mu lan?
Okumayı çöz şuradan bakayım he. Oku bakayım orada.
Amına benim yanıma gel diyorum beş saat benim yanıma gelemiyorsun. Nasıl dipçik şey yapıyorsun? Aa bu. Şu
He bu.
Hangi?
Stone Stone'yi tıkla onu.
Oku oku.
Hani işte ne oğlum?
Stone'yi tıkla. Ya al o görevleri al.
Bu mu?
Al onları.
Öbürünü de al. Öbürünü de al.
Onu da al.
Tamam.
Onu da al. Heh. Kaç aldın sınavdan?
Oğlum ben onu demiyorum bak. dokuz Craft Ironin diyor.
Dipçik.
Ana.
Şunu.
Kanka zaten haritada gösteriyor ya bir diye. Oraya gideceğiz işte, toplayacağız oradan.
Olur mu amına koyayım dipçik? Bakar mı hiç?
Ya artistlik yapma lan.
Allah.
Al şunu ver görevini tamamla.
Ver görevi ver.
Tahtaya bak dipçik.
Tahtaya bak.
Komple de al de.
beş yüz doksan.
Oo, komp. Geliyorum kardeşim.
Omenus, Omenus.
Salak ya.
Eh, babaya selam. Babaya selam. Saygı duruşu. Bir dakika.
Tamam.
Aha.
Yap hemen onu.
Obido manino.
E'ye bas.
Koriro manino.
Miraç dur şunun hızlı hızlı görevlerini yapalım. Gözünü seveyim ya.
Omini. Ateş yaktım gördün mü? Dua ederek. Ben de gayet olayım mı la buraya?
Tamam.
Ee?
Sana bir dua edeyim ben dipçik. Hadi. Hadi yürü.
La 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 be görme beni gör.
Hadi.
Lan yürü ananı satayım.
Nerede lan?
Oğlum götümü kolla.
Şimdi onları. Eee amenos.
Gelin şu kapıya birer tane vurun gelin.
Kanka burada yaratık var.
Aha öldüm.
Aha öldü bu manyak.
Ay! Oğlum bu ne lan?
Şuna can bas.
O değil.
Kapıya bir tane git vur.
Kapıya vur bir tane git.
Kapıya vur. Ondan sonra çık geri. Ondan sonra kimse girmesin içeri.
Tamam. Dipçik sakın girme bak.
Ne oluyor la içeride?
Git lan içine. Aha geliyor hayvan. Kaç kaç dipçik kaç.
Dönün şeyin etrafında dönün.
Beton beton öldürecek onu şimdi kaç.
Dönün şeyin etrafında.
Gel gel. Gel öleceksin gel.
Dışarı çıkmayın ha. Şeyin dışına çıkmayın.
Lan oğlum burada da kurt yiyecek beni.
Geldi mi X P?
Geldi.
İkinize de. Sana dipçik.
Geldi.
Tamam.
Geldi geldi.
Hadi görevin ne senin?
Ananı satayım. Ay. Oğlum kurtlar lan lan.
Tikinti yok. Bir videonun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Umarım çok şey öğrenmişsinizdir. Bizi beğendiyseniz bu seri devam edecek. Birinci bölümdü. İkinci bölümde neler olur? Hangi manyaklığı yaparız bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.